Kusurlarını, hatalarını affeylesin. Cuma hürmetine çıktığı yolculuğunu inşallah hakkında hayırlara, affına vesile eylesin inşallah. Bu dünyadaki bilerek ya da bilmeyerek hata işlediyse Yüce Rabbimiz bugün hürmetine içerisinde bulunduğumuz ay hürmetine kulluğuna bağışlayarak af-ı mağfiret eylesin. Geride bıraktığı kederliyle evlatlarına, ailesine, yakınlarına, akrabalarına sabrın en güzelini, sabrı cemil ihsan eylesin. Fani olan dünya hayatından baki, ebedi ahiret alemine irtihal eden ve şu an son yolculuğuna uğurlamak üzere hazırda bulunduğumuz merhum hanımefendiye ölümüyle beraber ahirete irtihal etmiş, hem maddi hem manevi, hem insani hem de İslami olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Yüce Rabbimiz helalliğimizi ve rızalığımızı kabul ederek tekraren merhum hanımefendiye rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Allah için namaza, Resulullah için salavata.